Yüzleşin abi, yüzleşin abi.
Yaptı, burada bunu yaptı diye konuşmadım.
Evet. Kim kimden özür dileyecek?
İkiniz birbirinizden özür dileyin bitsin diyoruz.
Ha? Sebep, sebep, sebep.
Şeyden dolayı senden yatak mevzusu falan konuştun ya ondan.
Şey, dedin ya Nergis, sana
He,
Ondan dolayı.
yakışmayan şeyler söyle.
he, Ben mi?
Sana da yakışmayacak.
Emre niye karışıyorsun sen?
Ama Nergis yakışmayan şeyler söyledi.
Kötülük olmasın diye.
Yakışmayan şeyler söyledim de o da bana ya söylemeyecekti, tamam mı? Yok ben ağzımı açmayayım da Nergis milletin içine çıkamayacakmışım da Havvanur söylesene şimdi.
Onu
Sen söyledin, sen benim çocuklarıma laf ettin, ben de sana ettim.
Yok. Ben senin çocuklarına laf etmedim Havvanur.
Bu kadar basit.
Laf ettirmem de etmem de bunu aklına iyice sok.
Hayır, ekran kaydı var bende.
Nergis sakin konuş. Nergis.
Ekran kaydı geldi bana.
Bir saniye Havvanurcuğum. Nergis.
Havanur. Ekran
Konuşabilir miyim? Bu bir. Yayında ben öyle bir şey asla söylemem.
Bilmiyorum. Turgay'ın hiç öyle bir şey için yalan söyleyeceğini düşünmüyorum yani.
Nurgül açmasak mı muhabbetleri hayatım?
Ya açmıyorum zaten bir şey demedim ya.
Ne?
Kızmadım yani bir şey demiyorum.
Tamam, Turgay'dan beklemiyorsun da benden bekliyorsun böyle bir şey söyleyeceğimi.
Ama bütün oklar seni gösteriyor. <laughs> Bütün oklar seni gösteriyor.
Ne bileyim ben yani.
Kimi arasak diyor ki Havvanur söyle.
<laughs> Ne dedikodu yapmışsın kız?
Yemin ederim. Aa, sor.
Dediğim var ya.
Yalan mı Nurgül?
Ne?
Kimi arasak oklar Havvanur'u göstermiyor muydu? Hayat.
Evet.
Ya o zaman çekebilseydi Nazar da kendine çekecekti zaten. Nazar nazar diye bağırdı ya orada.
Ay keşke gideydim. Tüh. Ama o zaman sen bize geleceğini söylemediydin.
Hı.
Ben gideydim sen burada olmazdın. <laughs>
Yani bilmiyorum ama bütün oklar Havvanur'u gösterdi. Murat'a dediler Murat söylememiş falan filan. Boş.
Ya öyle bir şey söylesem ben o adamı arayıp niye konuşayım veya o adam beni niye arayıp konuşacak?
Nergis diyor abi.
Nergis değil Turgay söyledi.
Hayır, ilk topu atan Nergiz'di hayatım. Hatta mesajları bile atan bize Nergiz'di.
Ama Turgay Birgül Birgül'le ikisi söyledi bana.
Ama ilk o topu atan şeydi. Nergiz'di.
Hayır Birgül'le.
Şu da var. Şu da var Birgül bana karşı Nergiz'i kötülüyordu. Niye de senin evliliğini Nergiz'le Turgay bozuyor, onunla arkadaşlık etme diye.
İyi de Nergis abla hep senin çocuğunu yıkıyordu. Ondan kötülük niye gelsin ki? Sana yardımcı oluyordu.
Bana öyle diyordu.
O zaman sen gaza gelmişsin Havvanur. Birgül ortalığı karıştı.
Evet sen bence de sen gaza gelmişsin.
Nergis şimdi Allah için kendi çocuğu gibi senin çocuğuna baktı yani.
Nergiz'i ben kötüleyemem.
Evet.
Havanur
Kötü bir kız değil yani. Nergis kötü bir kız asla değil.
Ben ona kötü demiyorum zaten.
Zaten kötü olmadığını Havanur...
Ortalığı Birgül karıştırıyor. Yok şuna iftira attı, yok buna iftira attı, yok Nazar'a böyle dedi, yok şuna böyle dedi diye.
Evet. Havanur da Nergis'in kötü olmadığını farkında yoksa yani.
Ben bunu biliyorum. Havanur'u da seviyor. Hiçbir zaman da küstükleri 2 gün, 3 gün sonra barışırlar onlar. Ben size söyleyeyim.
Barışsınlar ya, ne olacak?
Bence de barışsınlar.
Barışırlar ya. Onlar 2-3 gün sonra konuşur da. Ama bu Nergiz ortalığı ilk başta karıştıran da Nergiz yani orada.
Birgül, Birgül.
Hayır, Nergiz karıştırdı hayatım. İlk topu atan Nergiz'di. Bana mesajı atan da Nergiz'di. Nergiz attı muhabbeti. Bir de Nergiz'den beklemediğim bir hareket, yakıştırmadığım şey muhabbeti. Koltuk moltuk muhabbeti ayıp. Bu kadarını ben yüzüne karşı da söyledim zaten. O kadar da ayıp yani. Yalan mı?
Ya kızınca söylüyor işte insan.
No, o kadar da değil Nurgül'cüğüm. O kadar
Öyle çirkin, evet aynen çirkin şeyler.
ayıp şeyler. Yani bak kız da burada belki konuşamıyor bile, utanıyordur yani.
Nergis ablayı da alalım. Barışın ya. Sana çok iyi ablalık yaptı Havvanur. Sen onun küçüğüsün. Biraz alttan alman gerek.
Ben ne dedim onun hakkında? Ben onun hakkında hiçbir şey demedim ki. Bir güle kandı, şeye kandı, tamam.
Nergiz'in
Ha, bir şey diyor Emre abi.
Havanur'dan özür dilemesi lazım Nergiz'in.
Havanur'dan.
Evet, çünkü o laflar ağır laflar.
İkisi birbirinden özür dilesin o zaman.
Evet, ikisi birbirinden.
Ben özür dilerim. Benim çekinecek hiçbir şeyim yok.
O da onun çocuğuna laf söyledi çünkü. Bak.
O bana söyledi, ben ona söyledim. Benlik sıkıntı yok.
Aha geldi Nergis abla.
Ben onun hakkında açıp da şurada bunu yap.
Abla.
Senin şeyinle iletişim kursak, senin aracılığınla.
Ha.
Yine bir sorun yaşar mı senin gibi?
İşte yapı meselesi, anladın mı?
Kefil değiliz abi. Ben kefil değilim. Nurgül kefil.
Ben de değilim.
Ben hiç o
Kimse için aracı olmam. Estetik olmayın zaten. Ben artık hiç
hayatta ben oraya kefil olmam.
kimseye aracı olmam yani.
Hmm,
Ben kefil değilim. O çünkü
Ben kızım burun yaptırmak istiyor mesela. Ben kumsalı vazgeçirdim.
ya doktor bana da yapacaktı burun ameliyatı.
yaptırmasın.
Gördün değil mi Nurgül? Diyor ki senin burnunu fındık burun yapayım. Dedim abi benim burnumda bir şey yok. Allah razı olsun dedim ya.
<laughs>
Durduk yere bizim de bozulacak yani. <laughs> Sağlam tarafımızı bozacak. O yüzden yap.
Aynen öyle. Bence hiç oynamayın kendinizle.
Nasıl?
Hiç gerek yok.
Ben ölümden döndüm Nazar yani.
Evet abla zaten senin
Hemen hemen 3 aydır hastanede yatıyorsun herhalde.
Tabii canım. Ölümden döndüm ben de.
hatta Nurgül abla hatırlıyor musun? Şeye inanmamıştın sen. Neydi onun adı?
Adene.
Evet evet Aden'e inanmamıştın. Bak daha kötüsünü yaşadın.
Ya bu ne yaptı biliyor musun?
Aynen öyle.
Ne yaptı? Yazgül'ü aradı. Şey kanka canlı yayında Yazgül aradı. Hastanedeyiz. Yazgül dedi ki yaptır ya ne olacak dedi.
Gençsin, hiçbir şey olmaz dedi. Ben bir ara vazgeçtim.
Ya
Hastanedeyken eve gidecektim.
Hı hı.
Sonra Yazgül aradım. Yazgül dedi yaptır ya dedi.
Ama,
Yazgül'ün kafasıyla iş yaptım.
Sen
ama vazgeçmiş hiçbir şey olmuyor abi. Kaç tane ameliyat oldu karı? Kaç yaşında?
bir Mükremin olmuyor, bir de Yazgül olmuyor.
<laughs> Aynen.
Bu arada Yazgül'ün ötü nasıl olmuş arkadaşlar, gördünüz mü?
Ay o ne biçim popo ya. Millet kendini rezil etmek için bir de yaptırıyor ya. O kadar bak bana da dediler mesela kum saati şeklinde olsun. İşte popon ya karnındaki yağları popona koyalım. Ben dedim ki ben yağ istemiyorum. Ne kadar yağ varsa alın dedim. Ben hiçbir şekilde geri yağ bana enjekte etmeyin dedim.
Aman abla ne yapacaksın? Ağırlık.
Bu arada
Zaten ben yağdan kurtulmak için giriyorum o ameliyata. Bir de tekrardan o yağ benim popoma koyacak. Benim zaten popom var dedim.
zorla vereyim diyor, zorla. Ya,
Ha, zorla ya diyor ki o zaman daha şekilli olur. Benimki şekilli zaten dedim. Ben şu çatlaklardan kurtulayım dedim.
Abla şu an görünüşünü beğeniyor musun?
Hı hı. Bebek gibi oldu.
Bir de biz göreydik abla. Aylardır bir sürecini paylaştın, daha göremedik son halini.
tamam, özel bak.
İşte hastalanmasaydım gün gün atacaktım.
Hmm,
WhatsApp'tan atar, arar sizi gösterir WhatsApp.
Şu anda gösterilecek bir şey yok.
tamam.